Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tahmin edeceğiniz gibi ay ve yıldız öreceğiz. Anahtarlık halkası taktım. Böyle kadife ipten yine yumuşacık, yapımı çok kolay, çok kısa sürede bitireceğiniz sevimli anahtarlıklar yaptım arkadaşlar. Eğer videomuz süresi uzun sürerse arkadaşlar iki parçaya böleceğim. Birinde yıldız, birinde ay tarifi olacak. Ama umduğumdan kısa sürerse her ikisi de aynı videoda olacak. Böyle sevimli iki tane anahtarlık öreceğiz bugün. Evet arkadaşlar, ay yapımına başlıyoruz. Sarı ipimizi aldık. Yine 3 zincir çekerek başlıyoruz. Arkadaşlar parmağımıza bu şekilde ipimizi çevirdik. Çarpı olan kısmına parmağımızı koyduk, bırakmıyoruz. Tığımızı içinden geçirdik. Bu şekilde bize tarafı dönecek. İçinden bir ilmek geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Sıkıştıralım. İlk zincirimizi yapmış olduk. Şimdi ikinci zincirimiz ve üçüncü zincirimiz. Ortadaki zincirimiz bizim sihirli halkamız. İçerisine öreceğiz. Öncelikle 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Bu arada arkadaşlar yine 5 milim tığla örüyorum. Sadece birleştirmesine ince tığımızı kullanacağız. 2,5 milim tığımızı. Orada bir karışıklık olmasın. Şimdi karşıdaki ilk sık iğnemize yine ilmek kaydırma yapıyoruz. Bu şekilde kapatmasını yaptık. Yine zincir çekip devam edeceğiz. Bir zincir çekiyorum. İlmek kaydırma yaptığım yere batacağım arkadaşlar bu sefer. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize çift batıyoruz. Toplam sıra sonunda 12 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi ilmek kaydırma yaptığım yere batıyorum. Şu an çok gözükmüyor arkadaşlar kadife olduğu için. Aynı yere tekrar batıyorum. Şimdi ilk battığım sık iğnenin üzerine hemen bir ilmek belirleyicisi yerleştireyim. Şimdi çift batmaya devam edelim.
Sayarak ilerliyorum ben de arkadaşlar. Toplam 12 tane sık iğnemiz olacak. Ve 12 tane oldu. Yine arkadaşlar sakın karıştırıp bunları örmeyin. Sayınız çok artacaktır. Tarifi tam çıkartamazsınız. Bu ilmek kaydırma yaptığımız yer ve bir zincir çektik. Bu ikisi o. Sadece 12 tane yaptık ve ilmek belirleyicisinin olduğu yere batıyoruz arkadaşlar. Yine ilmek kaydırma yapıyorum. Birleştirdik ve bir zincir çektik. Şimdi ikinci sıramız, yani diğer sıramıza hazırız. İki sıra yaptık. Üçüncü sıramızda bütün sık iğnelerimize yine çift batıyoruz. Toplam 24 tane sık iğnemiz olacak. İlmek kaydırma yaptığım yere batıyorum arkadaşlar. 1 ve 2. Yine ilmek belirleyicimizi ilk sık iğnemize yerleştirdik. Bütün sık iğnelerimize yine çift batıyoruz. 23 ve 24 arkadaşlar. Yine ilmek belirleyicisinin olduğu yere ilmek kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip üste çıkmış olduk. Bunu çıkartalım. Dördüncü sırada bir tane tek bir çift yapacağız. Bunu 12 kez tekrarlıyoruz. Sıra sonunda bizim 36 tane sık iğnemiz olacak. İlmek kaydırma yaptığım yere sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bu tek. Buraya yine ilmek belirleyicimizi yerleştirelim. İkinci sık iğnemize çift batıyoruz. İki kez sık iğne yaptık aynı yere. Sonra tek örüyoruz. Sonra çift. Sıra sonumuz çiftle bitecek. Bu şekilde devam edelim.
Arkadaşlar, ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Instagram adresimi açıklama kısmına da bırakıyorum. Oradan direkt ulaşabilirsiniz. Cumartesi günleri video sonunda sizden gelenler bölümü yapıyorum. Güzel bir anı. Hem de tanışmış oluyoruz. Öyle çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Tariflerim örüldüğü için, yorumlarınız için, kanalımı beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel bir örgü grubu olduk arkadaşlar. Şu an 3500 olmuş kanalıma abone olan kişi sayısı. Beni takip eden herkese çok teşekkür ederim. Bugün çok mutlu oldum bu şekilde görünce. Örmeye devam edeceğiz. İlmek belirleyicimizin olduğu yere yine ilmek kaydırma yapıyoruz. Şimdi 5. sıradayız. Bu bizim son sıramız. 2 tane sık iğne bir arttırma yapacağız. Yani 2 tek bir çift şeklinde devam edeceğiz. Sıra sonunda bizim 48 tane sık iğnemiz olacak. Yine ilmek kaydırma yaptığım yere bir tane sık iğne yaptım. Hemen yerleştirelim. Bu birinci sık iğnemiz. Bir yana geçtik. İkincisi. Bir yana geçtik. Buraya çift batıyoruz. Tekrar bir tek, bu ikinci tek, üçüncüsüne çift batıyoruz. Sıra sonunda yine çiftle bitiriyoruz. Bu yıldız ve ay tarifini arkadaşlar normal iple de örebilirsiniz. Amigurumi ipiyle. Boyutları daha küçük olacaktır. Bu şekilde falan olacaktır arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Eğer kadife ipim yok ama çok da örmeyi istiyorum diye düşünürseniz normal iple de örebilirsiniz. Çok tatlı bir tarif. Güzel bir hediyelik kendiniz için de.
Ve çift yaparak sıramızı tamamladık arkadaşlar. Hemen bir karşı tarafa ilmek kaydırma yapalım. Öreceğimiz kısım bu kadar. Şimdi birleştirmesine geçiyoruz. İnce tığımı alıyorum. Yine arkadaşlar şöyle bakalım, arada boşluk. Biraz şöyle yapınca bir boşluğu var arkadaşlar. Bunu kapatalım öncelikle. Bazen olabiliyor. Zinciri biraz daha bol çekmiş olabiliyoruz. Hemen şu ortadaki ipimizi biraz karşılıklı gezdireceğiz. Evet, kapatmış olduk. Şimdi ikiye katlıyorum bunu. Yine ilmeklerimizin yukarıdaki bu iki parçası arkadaşlar, bize bakan ve arkaya bakan kısmı, yine arkaya bakan kısmı, yani şöyle katladığımızda bu içe bakan kısımdan birleştirmesini yapacağız her iki tarafında. Hemen karşıdaki ilk sık iğnemizi aldık ve ilmek kaydırma yaparak başlayalım. Şurada ön tarafını değil arka tarafını kullanıyorum. Karşı taraftan da tekrar sırayla karşılıklı uçları ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz arkadaşlar. İğne ile yaparken de bu iki kısmı dikiyorsunuz. Bu sefer tığla çalışmak istedim. Şu alan tamamen kapanmadan içerisini dolduracağız arkadaşlar elyafla.
Ve sonuncusunu da yapalım. Bir zincir çekiyorum ve tamamladık. Bunu da iğneyle yok edelim. Evet arkadaşlar, ay da bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi yüz işlemesini yapalım. Şimdi arkadaşlar tam olarak şu arkadan bir batalım. Şu birinci halkamız 2, 2 ile 3 arasına battım. Tam orta hattın biraz üzerine şöyle yapalım. Tekrar aynı yere batayım. Şimdi yüz işlemesi olduğu için çok da yer olarak çok net olmuyor arkadaşlar ama hani şöyle yavaş yapmaya çalışacağım. Kadife ip olunca bir de ipler içine girebiliyor. Değil mi? Şu orta halkamız, onun üstüne işleyeceğiz. Şimdi iki kere gittim geldim. Bir sıra atlıyorum. Tam karşısına çıkacağım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir halka arası boşluk bıraktık. Karşıya geçtik. Bir sık iğnelik tekrar batacağız.
İlmek boşlukları tam denk gelmiyor arkadaşlar işlemede. Haliyle çok fazla arttırma yaptık. O yüzden eşitliklerine bakarak yapın. Yani diyemiyorum sadece bir sık iğne boşluğu kadar diye. Çünkü buralarda çok sık arttırma yaptığımız için bu şekilde bir göz işlemiş olduk. Şimdi ağız için buradan aşağıya gidiyorum. Biraz daha aşağıda yapıyorum gözü. Pardon, ağzı. Şöyle minik bir ağız işleyeceğim. Hatta ilmek boşluğunu da getirebiliriz. Şöyle minik bir ağız işleyeceğim arkadaşlar. Şuraya batacağım arkadaşlar bu sefer de. Bakalım. Bakalım nasıl oldu. İğne ile de kadifeleri biraz içerisine ittirin arkadaşlar, işlememizin gözükmesi için. Biliyorsunuz kadife daha kabarık duruyor. Biraz daha böyle gülüşü biraz daha farklı oldu. Evet, minik ay tamamdır. Bunu da arkasını bağlayalım artık. Yanaklarına küçük bir pembelik yapacağız. Yapmayabilirsiniz. Ben yapılışını göstereyim arkadaşlar. Siz nasıl yapmak isterseniz. Şu gözün alt sırasına yapacağız. Yine arkadan batıyorum. Bu şekilde bir sıra atlayarak şimdi diğerine gidelim. Genellikle tarifleri gece çıkarıyorum arkadaşlar. Daha böyle sakin zamanlarda. Tam gözün içine denk geldi bu. Şuraya alta geçelim.
Şimdi düzeltmelerimizi yapalım. Bakın arkadaşlar, kadife ip direkt içine giriyor. Hemen bunu iğnemizle düzelteceğiz. Yoksa bu şekilde kalır. Minik pembeliğimizi de verdik yanaklarına. Bu şekilde bunu da tamamladık. Sıra geldi anahtarlık halkasına. Bunu da dikelim. Yine sarı ipini kullanacağım kendisinin. Tepe kısma dikeceğiz. Biraz geriden, arkadan geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde içerisinden geçtik. Bir tane düğüm atmış olduk. Evet arkadaşlar, minik bir ay anahtarlığımız daha oldu. Şöyle yüz işlemeleri biraz farklı oldu haliyle el yapımı olunca arkadaşlar. Bir üçüncüyü yapsam herhalde yine farklı olacak. İkisi de çok sevimli oldu. Umarım yaparsınız. Kendiniz ve sevdikleriniz için hediye olarak kullanırsınız. Satış için de çok güzel bir model arkadaşlar. Ördüklerinizi görmeyi çok isterim. Videomun açıklama kısmına Instagram adresimi de bırakıyorum. Direkt geçiş yapabilirsiniz. Bu videomuzun arkasına yine sizden gelenler bölümü var. Ona da göz atmayı unutmayın. Benimle paylaşım yapan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istedikleriniz, videom hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Geri dönüş yapıyorum. Şimdilik bu kadar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Keyifli örün. Hoşça kalın.